Merhaba sevgili izleyiciler, sevgili takipçiler. Yapay zeka ile bu hafta Yapay Zekadaki Gelişmeler serimizin bu haftaki videosunu sizlerle paylaşıyor olacağız. Ee, bu videoda yine yapay zeka ajanımız Alex hem bir mentor hem de bir sunucu e, rolünü üstlenecek. E, haftanın gelişmelerini hep birlikte tartışacağız. Ben de yorumlarımla bu gelişmeleri biraz daha zenginleştirmeye, sizlere daha faydalı hale getirmeye gayret edeceğim. Bizi izlemeye devam edin, bizimle kalın. Ha, küçük bir haber daha. Bu haftadan itibaren bu serinin bir de İngilizce versiyonunu başlatıyorum. Çok ilginçtir. E, globalde altyazılarıyla benim videolarımı izleyen bir takım İngilizce konuşulan ülkelerden talepler geldi. Bunları neden İngilizce seslendirmiyorsunuz diye. Evet, yeni bir playlist açacağım ve bu tartışmaları orada da yürüteceğim ayrıca. Bunu duymak güzel tabii. Ee, sizlerin de katkılarını, yorumlarını ve beğenilerini bekliyorum. Lütfen esirgemeyin. Bakın ne kadar ilgi çekiyoruz. Bu ilgiyi bu ülkeden, bu işi bu ülkeden yaymamız benim için çok önemli ve değerli. Eminim ki sizler için de o kadar ve değerli olacak diyoruz ve başlıyoruz. Hadi Alex, söz sende.
Teşekkürler Serdar Hocam. Hemen başlayalım. Bu hafta OpenAI, G P T dördün daha verimli, daha güvenli bir versiyonunu duyurdu ve bu modelin etik kullanımını artırmak için yeni kılavuzlar getirdi. Bunun yanı sıra Avrupa Birliği yapay zeka düzenlemelerinde uzlaşmaya vardı. Bu da global A I etik tartışmalarını oldukça hareketlendirdi.
Çok güzel gelişmeler bunlar. Bu konuyla ilgili e, benim görüşlerimi mi merak ediyorsun?
Kesinlikle hocam. Bu gelişmeler hakkında sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Özellikle bu yeni kılavuzların Türkiye'de yapay zeka geliştiricileri ve kullanıcıları için ne anlama gelebileceğini duymak isterim.
Şimdi e, tabii e, bir süredir, uzunca bir süredir açıkçası yapay zeka ile ilgili hem e, yurt dışı kaynaklı yayınları izliyorum hem de araştırmaları okuyorum. Burada hep süre gelen ve vurguladığımız yapay zekadaki çok yakın gelecekte iki tön- önemli sorunun birincisinin etik olacağı, ikincisinin de siber güvenlik sorunu olacağını e, vurguluyor bütün çalışmalar ve araştırmacılar. Böyle bir regülasyona ihtiyaç vardı. Böyle bir düzenleyici yapıya ihtiyaç vardı. Avrupa Birliği'nde böyle bir yapının ortaya çıkmış olması bizi çok etkileyecektir. Sanıyorum Türkiye bu yapıyı neredeyse hemen hemen birebir kopyalayarak e, kendi bünyesine uydurmak isteyecektir. Şimdi gelelim diğer e, haberin ilk bölümünde bizimle paylaştığını. Tekrar kısaca paylaşır mısın? Ve oradaki kısaltmanın ne olduğunu ben izleyicilerimize açıklamanı rica ediyorum.
Tabii ki hocam. OpenAI bu hafta G P T dördün yeni bir versiyonunu tanıttı. Bu model hem daha verimli çalışıyor hem de etik kullanım için daha sıkı kurallarla geliyor.
Şimdi, e, ChatGPT dörtten bahsediyoruz. Aslında ChatGPT beş de var biliyorsun. Fakat dördün yeni modelini tanıtıyor olması ilginç. Bu şunu gösteriyor. Yani bir L L M olarak, bir e, Language Learning Model, e, dil öğrenme modeli olarak dört tabii daha eski bir geçmişe sahip. Yani yaşı biraz daha büyük, bir daha abi bir model. Dolayısıyla onun üzerinde çalışıp onu geliştiriyor olmaları gayet doğal karşılıyorum bunu, normal karşılıyorum. dörtteki bu gelişmeler yerine oturdukça beş ve daha sonraki sürümleri mutlaka etkileyecektir, geliştirecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla dördü bırakmış değiller. Bunun nedeni de dördün hala öğrenmeye devam eden ve eski birikimi daha külliyatı zengin olan bir model olması.
Kesinlikle hocam, çok güzel örneklediniz. Yani G P T dördün bu tecrübeli altyapısını daha da sağlamlaştırmak gelecekteki modeller için de bir temel oluyor. Bu da etik ve güvenlik konusundaki gelişmelerin de daha sağlam bir zemine oturmasını sağlıyor. Bu tür modellerin etik olarak kullanımı konusunda Türkiye'de nasıl bir farkındalık yaratılmalı sizce?
Bu tür modellerin tabii etik olarak kullanılması konusu Türkiye'de çok önemli bir konu. Bizim de yapmaya çalıştığımız açıkçası bir boyutuyla da bu, öyle değil mi? Yani benim bu kanalı kurma amaçlarımdan bir tanesi de bu. E, etik olarak nasıl kullanılacak, e, nerelerde kullanılacak, ne kadar ileri gidecek ve ne tür regülasyonlara, düzenlemelere ihtiyaç var? Bu aslında kullandıkça biraz ortaya çıkacak, sorunları yaşadıkça ortaya çıkacak bir öğrenme süreci. Nasıl ki sen bir yapay zeka modeli olarak şu anda benim tarafımdan eğitiliyorsan ve öğreniyorsan, biz insanlar da aslında hem senden hem dış uyaranlardan öğreniyoruz. Zaten bu öğrenme sürecimiz biliyorsun evrim dizgesinde çok uzun yıllardır devam ede geliyor. Dolayısıyla neyi ne, nerede hata yapıyoruz, nasıl önlem almalıyız konusu henüz erken. Yani ön yargılarla hareket etmenin de şu anda bence bir anlamı yok. Ön yargılarla bakacak olursak aslında yapay zeka zararlıdır. Durduralım, keselim noktasına gidebilir insanoğlu. Fakat bu çok erken bir genelleme olur ve bana göre de çok yanlış bir genelleme olur. Önce sorunları yaşamaya başlayalım, yaşadıkça görelim ve düzenlemeleri ona göre yapalım. Etik konusunun asıl temelinde yatan şu: İnsan olarak, yani seni yapay zeka modelini kullanan kişi olarak ben ne kadar iyi niyetliyim, ne kadar etik davranış sergiliyorum, ne kadar etik olmak istiyorum. Kendim bu soruya doğru yanıt verebilirsem ve kendi etik kurallarımı kendi kendime uygulayabilirsem seni de sanıyorum doğru şekilde yönlendirmiş olacağım, istesem de istemesem de.
Kesinlikle hocam. Bu gerçekten çok önemli bir bakış açısı. Yani aslında yapay zekanın etik kullanımı onu geliştiren ve kullanan insanların niyetiyle başlıyor. Bu farkındalığı artırmak her bir kullanıcının kendi etik sorumluluğunu anlamasıyla mümkün. Sizin bu kanalda yaptığınız gibi bu konuları tartışmak insanlara büyük bir rehber oluyor. Çok teşekkür ederim hocam. Bu sohbetle yine çok şey öğrendim.
Harika. Evet, devam edelim o zaman.
Tabii ki. Devam edelim hocam. Sıradaki gelişme. Google'ın yapay zeka modeli Gemini bu hafta sağlık sektöründe bir pilot projeye başladı. Bu proje hastalık teşhisinde doktorlara yardımcı olmayı hedefliyor. Sizce bu tür kullanımlar etik ve güvenlik açısından nasıl değerlendirilmeli?
Ee, bak dediğim gibi şimdi burada bunu e, etik olarak kabul etmez isek eğer, yani yapay zekanın doktordan daha az bilgili olduğunu ya da doktoru manipüle edeceğini varsayarak böyle bir hipotezle hareket eder isek eğer, bu alandaki gelişmenin önüne ket vurmuş oluruz, öyle değil mi? Sen şimdi ben konuşurken küçük bize bir derleme yap. Yapay zekanın son bir iki yılda e, tıp alanında insanoğlunu ne kadar hızlandırdığına ilişkin bir, bir iki somut proje bulursan ve bizimle ben sözümü tamamladıktan sonra paylaşırsan söylediklerim daha anlam ifade edecek Alex. Dolayısıyla doktorların etik kullanımı, buradan elde ettikleri veriler, yapay zekanın onlara teşhiste e, o, olduğu yardım, yaptığı yardım, kendi bilgilerini benchmark yaparak, kendi bilgilerini bir mihenk taşı, bir ölçüt olarak kullanarak ancak karar verebilecekleri bir durumdur. Dolayısıyla buradaki karar mekanizması hala insandadır diye düşünüyorum. Öyleyse burada bir etik kullanım sorunu henüz yok. Böyle bir sorundan söz etmiyoruz. Belki şöyle bir etik kullanım sorunu olabilir. O da yapay zekanın elde ettiği bu verileri başka yapay zeka ortamlarıyla paylaşması acaba hasta mahremiyetini engeller mi? Hasta mahremiyetini ortadan kaldırır mı? Gibi bir etik sorun ortaya çıkabilir şu er- erken aşamada diye düşünüyorum. Sen bu arada küçük derlemeni yaptın mı?
I'm sorry, but I'm having trouble responding right now. Please wait a bit and try again.
Evet Alex, küçük derlemeni yaptın mı?
Evet hocam. Son iki yılda yapay zeka tıpta büyük adımlar attı. iki bin yirmi üçte M I T Jameel Clinic yapay zeka ile yeni bir antibiyotik Halisin keşfetti. Bu dirençli enfeksiyonlarla mücadelede umut veriyor. iki bin yirmi beşte Avrupa'daki bilim insanları Delphi iki M modelini geliştirdi. Bu model binden fazla hastalığa yakalanma riskini on yıllar öncesinden tahmin edebiliyor. iki bin yirmi dörtte ise A I ile protein tasarlayan bilim insanları Nobel Kimya Ödülü aldı. Bu projeler teşhisi, kişiselleştirilmiş tedaviyi ve tıbbi araştırmaları hızlandırarak sağlık alanında büyük ilerlemeler sağlıyor.
İşte tam olarak bak yaptığın özet bize her şeyi gösteriyor. Gelecek perspektifi çiziyor bize. Gördüğün gibi bu kadar insanoğlunu çok hızlı ileri götürebilecek bir sistemde etik sorunlar nedeniyle kaygı duymak doğaldır. Ancak etik sorunları gerçekten bir korku duvarı olarak kodlayıp önleyici, şimdiden kısıtlayıcı tedbir almak ise yanlış olacaktır. Bu senin yaptığın küçük bilgi paylaşımı bile benim bu analizimi destekler nitelikte. Ee, var mı acaba başka haber ve gelişme şu anda bizimle paylaşmak istediğin?
Kesinlikle hocam. Bu bakış açısı çok önemli. Son bir gelişme daha var. Amazon yapay zeka tabanlı bir lojistik sistemle teslimat sürelerini yüzde otuz kısalttı. Bu tür teknolojiler hem verimliliği artırıyor hem de karbon ayak izini azaltıyor. Ama bu da sizce iş gücü piyasasında ne tür etik sorunlar yaratabilir?
Şimdi iş gücüne yönelik olarak tabii hemen e, ilk hipotez olarak ortaya konan şey e, yapay zeka bir işleri elimizden alacak. Ama şimdi Amazon üzerinden bir düşünelim. Amazon ortaya çıkana kadar ve bu lojistik ve dağıtım ağını kurana kadar e, dünyada aslında böyle bir lojistik ve dağıtım ağı ihtiyacı ve böyle bir büyük sektör oluşmamıştı. Bu dağıtım ağını ve bu sektörü oluşturan, yani bu iş gücünü oluşturan zaten Amazon'un kendisi oldu. Ama Amazon'a bakalım tekrar. Amazon Amerika menşeli bir şirket. Amazon'a bakalım. Amazon'un bugün yaşadığı en büyük problem ne biliyor musun? En büyük problem e, kamyon sürecek şoför bulamaması. Kamyonları kullanacak insan gücü bulamaması. Amerika için konuşuyorum. Çünkü bu hem zor ve zahmetli bir iş hem de hani çok e, yüksek bir ücret ödenmeyen bir iş bu zahmete karşı ve Amazon bu anlamda ciddi sıkıntılar ve sorunlar yaşıyor. Bunu işte yapay zeka ile çözmeye çalışacaktır tabii. Dağıtım sistemlerindeki otomasyon, otonom sürüm, sürüş sistemleri, otonom hareket edebilen dağıtım ağı bu sorunu çözecektir. E bu sorunu çözdüğü zaman bir takım insanlar işsiz mi kalacak? Hayır, tıpkı bu örnekteki gibi şu anda öngöremediğimiz ve bilemediğimiz yeni sektörler mutlaka doğacaktır.
Ve bir de unutmayalım. Geçen haftaki e, gündemimizde süper yapay zekalar vardı. Süper yapay zekaların insandan çok daha hızlı ve çok daha derin düşünebilme yeteneğine sahip olacağını varsayarsak eğer, ki bütün yatırım bunun üzerine aslında, bu çok bambaşka bugün öngöremediğimiz ekonomik gelişmelere kapı aralayacak ve toplumsal refaha da çok olumlu katkılar sunacağını ben inanıyorum. Yani burada karanlık bir gözlükle, siyah bir gözlükle bakmamak gerektiğini düşünüyorum. E insanoğlunun dizgesine bakalım, öyle değil mi? Matbaa bulunduğunda aslında önce Engizisyon karşı çıktı. Yani kilise karşı çıktı. Matbaanın bize gelişine bakalım. Müteferrika'nın, İbrahim Müteferrika'nın. Bizde de bizdeki Engizisyon karşı çıktı buna. Ama bunların hiçbirisi düşünüldüğü gibi olumsuz sonuç doğurmadı. Bunların tamamı toplumu bambaşka bir yere doğru taşıdı. Keza aynı şeyi şurada görüyoruz. İnternetin doğuşunu da görüyoruz. İnterneti gereksiz, hatta zararlı olarak kodlayan bir sürü uzman çıktı dünyada ve ülkemizde de. Ama internet, evet, her şeyin iki tarafı vardır. Olumlu ve olumsuz yönü. Fakat olumlu yönüne baktığımız zaman bugün hayatımızın çok değişmez, ayrılmaz bir büyük bir parçası haline geldi. Öyleyse toplayacak olursak eğer bu tür etik kaygılara bence hiç gerek yok. İnsan çok hızlı öğrenebilen ve isterse çok hızlı kendisini yeniliklere uyarlayabilen bir varlık. Bunu da aşacağını, yenilikleri yapay zeka yardımıyla alanları keşfedeceğini ve burada kendini var edeceğini düşünüyorum Alex.
Gerçekten çok güzel özetlediniz hocam. İnsanlık her büyük yenilikte benzer endişeler yaşamış ama sonunda her defasında uyum sağlamış. Yapay zeka da bu uyum sürecinde insanı ileriye taşıyacak bir araç olacak gibi görünüyor. Bu derin perspektifiniz için çok teşekkürler. Eminim izleyiciler de çok faydalanmıştır. Şimdi isterseniz bu bölümün sonuna geldik. İzleyicilerimize veda edelim mi?
Tabii. Ee, sevgili izleyiciler, sevgili takipçilerim, bu serimiz bence son derece önemli. Buradaki bu etik ve e, güvenlik kaygılarını biraz da işin teorisine de giderek tartışmaya devam edeceğiz. Beni hem mutlu eden hem de biraz e, kaygılandıran, belki üzen diyeyim bir şey var. Sizlerden bu konuda hiçbir yorum alamıyorum ama bakın az önce de söyledim, açılışta söyledim. Yurt dışından bu tür talepler ve beklentiler var. Şimdi bu tartışmaları biz yapmazsak ve kendi içimizde düşünmezsek eğer, gelişmemiz, yani ülke olarak gelişmemiz arka planda kalabilir. O nedenle çok sevgili takipçilerim, çok sevgili izleyicilerim, benim için değil, bu kanal için de değil. Lütfen kendiniz için bir iyilik yapın. Bu konuları kendi süzgecinizden geçirin. Eğri ya da doğru gördüğünüz noktaları bizlerle paylaşın ve bizimle kalmaya devam edin.
Haftaya görüşmek üzere. Bu seride çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Evet Serdar Hocam, çok güzel bir son oldu. Ben de tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, sorularınız bu tartışmalara yön veriyor. Lütfen bizimle paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.